Merhaba arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Güleserin çiçek çiçeklerine hoş geldiniz YouTube kanalına. Bugün balkon turu yapalım sizlerle arkadaşlar. Sardunyalarımdan başlayalım. Bakın çok güzeller. Renkleri harika. Rengarenk açtılar. Geçenki videomda sardunyalarımın diplerini gevşetmiştim, havalandırmıştım. Bakın çok canlandılar. Renkleri, yaprakları güzelleştiler. Hepsi tomurcukta. Bakın. Sizin çiçekleriniz nasıl? Çiçekli videoları bekliyorum arkadaşlar. Paylaşırsanız sevinirim. Sardunyalarıma üç gündür su vermedim. Havalar çok sıcak, kök çürümesi olur diye su vermedim. Begonyam var, çilli begonyam. Çilli begonyam böyle yaprakları kendi kendine vuruyor. Bu sene hiç gelişmedi. Benim daha önceden begonyalarım vardı. Benim boyumdan uzundu. Çok güzel gelişiyordu onlar. Ama bu seferkiyle gelişmiyor. Bakın. Gayet sarmaşığım güzel uzadı. Şunlar yeni sürenler. Bunlar da yaprak güzelleri. Tohuma kaçmış. Şunu koparayım da dal versin. Bu da süt ağacı. Bunu da küçücükken BİM'den almıştım. Kocaman oldu, bir sürü dallar verdi. Boyu da uzadı. Ondan kırılan dalı şuraya dikmiştim. Bu ikisini. Bu da bayağı büyüdü. Bunu isteyen olursa satabilirim. Bir tane de şurada var. Yaprak güzellerinin arasında kaldı o da. Bu güzel kızım çiçeğini döktü, dinlenmeye geçti. Biraz daha uçlarından uzayınca şuralarda çiçek açıyor. Bakın aralarından da bol bol sürgünleri var altlardan. Bak şuradan bir tane çiçek dalı vermiş. Şimdi milliler bak. <laughs> Milli tikenler tacını olan balkonuma geldim arkadaşlar. Bakın güneş vuruyor. Ama tül de çekili. Yine de bak gübre vermiştim ya, ondan sonra dal verdi. Bak yine yeni yapraklar vermeye başladı. Güzelleştiler.
Ama dinlenmeye geçtiler. Çiçek yok şu an bunlarda. Bazılarında var, bazılarında yok. Bakın bu sarı mısır patlağına çok güzel bu. Bayılıyorum buna. Her yerinden çiçek veriyor maşallah. Bu, bu da fidelediğim, ondan kopardım. Taze olduğu, genç olduğu belli. Daha çok çiçekleri iri. Bunların bayağı bir yaşı var bunların. Bu da sarı kızım. Çiçek içinden çiçek çıkarıyor. Bakın bunlar gübreden sonraki verilen çiçekler. Açtı. Habire de tomurcukları geliyor. Yeni yeni içlerinden de geliyor. Bakın güzelleşti çiçekleri. Kapı çaldı arkadaşlar. Karga geldi, o yüzden kapatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Bakın çiçeklerim nasıl güzel. Dolu dolu açıyorlar maşallah. Milli. Arkadaşlar bir de bir şey gördüm sabah bakınca. Dur görebilirsem göstereceğim. Çiçeğinin çiçeğinin içinden bakın dal veriyor. Sürgün. Çok mutlu oldum. Güzel kızım. Şöyle güzel güzel gözünüz gönlünüz açılsın baktıkça. Bunlara da toprağı kurudukça su veriyorum. Öyle yaşken sürekli sürekli su vermiyorum. Sararıyorlar. Bakın. Yeni yeni sürgünleri geliyor. Bu da öyle. Hem yaprağı var hem sürgünü var. Bak taze taze veriyorlar. Ay maşallah şu kızıma maşallah. Nasıl da güzel dolu dolu açıyor. Sizi verene kurban olurum ben. Çok seviyorum çiçeklerimi. Bakın. Bakın şu taze taze. Rengi çok güzel, çok tatlı. Maşallah. Şuradaki çiçeğim dinlenmeye geçmiş. Bakın. Burada da sarı milliğim var. Çok güzeller. Bu da neredeyse bir adam boyu oldu.
Süs biberimin olanları düşüyor. Yeniden çiçek açıyorlar, yeniden veriyorlar. Bak burada çiçek açmaya hazırlanıyor. Küpe çiçeğim de bir kere açtı, daha açmadı. Yeni tomurcukta. Bunlar da dışarıdaki sardunyalarımı içeri aldım. Rosalindam yeniden tomurcuk veriyor. Bunlar da tomurcuğa hazırlanıyorlar. Burada Canan'ın kırmızı açan. Arkadaşlar bura balkonda sauna gibi, çok sıcak, bunaltıcı. Ama millilerim çok mutlu. Kanalıma abone olursanız, yorum atarsanız ve yorum yazarsanız, beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni destekleyin. Yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ederim. Sizi seviyorum.